Herkese selam gençler. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Roblox'a nasıl giriş yaparsınız onu göstereceğim. Roblox'a aslında iki türlü giriş yolu var. İlk önce bunun birincisini açıklayacağım size. Ondan sonra eğer bu videoya güzel bir beğeni sayısı gelirse ikincisini de gösteririm. Bu birinci taktiğimiz VPN. VPN'i nasıl kullanırsınız ve VPN'in nasıl bir şekilde işlediğini de anlatacağım size. Şimdi geldik buraya. Bu sizsiniz. Çizime bakmayı boş verin. Bu biziz, tamam mı? Ve normalde VPN'siz bir şekilde bilgilerimiz direkt Roblox'un serverlarına aktarılıyor. Bu da Roblox. Okey. Bu Roblox'un serverları ve biz Roblox'a girdiğimiz zaman bilgilerimiz direkt buradan aktarılıyor. Ama VPN kullandığımız zaman bu biziz. Tamam mı? Biziz ve bilgilerimiz ilk önce serverdan yine geçiyor. Ama ve lakin bu VPN serverlar oluyor. VPN serverlarından bilgilerimiz geçtikten sonra VPN serverları bu bilgileri işliyor. Ondan sonra oynamak istediğimiz Roblox serverlarına bu bilgileri aktarıyor. Yani tek bir serverdan işlem yapacağımıza iki çift, yani çift işlem uygulamış oluyor. Bu da bazı bilgisayarda kasma, bazılarında farklı şeyler ve gibisinden şeyler oluyor. Bunlar sadece dış görünüşler. Şimdi eğer VPN kullanırsanız neler olabileceğini de söyleyeyim size. VPN eğer diğer yolu kullanmak istemiyorsanız, VPN çünkü en kolay yöntem bu şeyler olaraktan. Eğer VPN kullanmak istiyorsanız da şöyle bir şey var gençler. VPN kullanacaksanız telefondan asla kullanmayın. Önermiyorum. Çünkü faturalarınıza ekstra bir yurt dışı gösterme olduğu için faturalarınıza yansıyabiliyor bu da. Bilgisayardan kullanırsanız bir sıkıntı olmuyor ama ve lakin ana Roblox hesabınızı kullanmayın eğer VPN'den Roblox oynayacaksanız. Çünkü Roblox yani kapatılma sebebi olabilir ya da farklı farklı şeyler olabilir. O yüzden hesabınızı, ana hesabınızı tehlikeye atmayın. Yan hesaplarınızda oynayabilirsiniz. Peki ben hangi VPN'i kullanmalıyım? Buraya da gelelim hemen. Eğer güzel bir VPN kullanmak istiyorsanız Microsoft Store'a geliyorsunuz. Zaten her bilgisayarda bu store var. Yani nereden bulacağım falan demenize gerek yok. Microsoft Store'a geldikten sonra arama kısmına VPN yazıyorsunuz. VPN yazdıktan sonra gençler buradaki benim kullandığım şahsen onu göstereceğim size. VPN Proxy Master Secure VPN Windows. Bunu yükle de diyeceksiniz gençler ama ilk önce hesabınız olması gerekiyor. Yüklenenler kısmına zaten geliyor. Bundan sonra Microsoft Store'dan yükledikten sonra VPN yazıyorum ben buraya. VPN Proxy Master diye çıkıyor burada. Açılsın. Siz göremiyorsunuz tabi orayı.
VPN Proxy Master açılıyor. Tabi burada bir hesap girme olayı var. Hesabınızı yazıyorsunuz. Gmail'dır falan da filandır. Ondan sonra gençler hemen bir şekilde hızlı bir şekilde Roblox'a geliyorsunuz. Roblox'u ben önceden VPN'ini açtım. O yüzden böyle gözüküyor. Reklamlar çıkabilir. O açtıktan sonra olmuyor. Size şimdi göstermelik bir oyuna gireceğim VPN'le. VPN'e tıklıyorsunuz. Çok az bir şekilde süre bekleniyor. Size en uygun yere bağlıyor yani. Otomatik bağlanabilirsiniz. Eğer ki otomatik bağlanmak istemiyorsanız da Germany, Almanya'yı seçebilirsiniz. O daha sağlıklı bir VPN kaynağı. VPN'imiz şu anda açık ve ben buradan atıyorum, buradan Pet Simulator değil de hemen The Games'e gireyim. Çünkü en az kasacak şekilde olan bir oyun bu. Şimdi bakın, ben The Games'e tıkladım ve yükleniyor. Evet, yavaş olabilir ama yapacak da bir şey yok. Hemen The Games'e tıklıyorum. Biraz bekliyoruz gençler. VPN'im bu arada hala açık. 33 saniye, 34 saniye sayıyor saniyemizi. VPN'im hala açık ve Roblox Installer geldi. Hemen Roblox'umuz yükleniyor. Oyuna girmediğimiz için de hala ile bir daha yüklüyor. Bunu gördüğünüzde sıkıntı etmeyin gençler. Bu her zaman olan bir şey. Güncellemeler falan olunca da böyle oluyor. Bekleyelim. Ve gençler, gördüğünüz gibi oyuna girdim. Şu anda daha yeni girdiğim için tam olarak oyun yüklenmedi. Neyse, yani VPN'de de böyle oyuna girebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Ve dediğim gibi ana hesabınıza yapmanızı önermiyorum. Yan hesabınıza oynayabilirsiniz VPN'de kolay bir şekilde. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.